This is for Rachel, you big, fat, white, nasty, smelling fat bitch. Why you took me out the month? I'll be with see your trifling dirty. You ass. Ass. <laughs> <It's chill, nigga. laughs> I ain't got time for you, fake ass hoe. Talking all loud in them fake ass clothes. Herkese merhaba arkadaşlar ben Samet Bugün dediğimiz teoriler ortaya çıkıyor arkadaşlar Arabaların posterleri oyuna geldi Şimdi sizlere bunu göstereceğim Bu sezonda arabalar bizi bekliyor arkadaşlar Sizce ne zaman gelir tarihini tam olarak bilmiyoruz Ama oyun içinde açık açık bütün teorilerimizden bahsedip Posterleri sizlere göstereceğiz Ama videodan önce gençler sizlerin desteğine çok ihtiyacım var Unutmayın ki mağazadan kostüm alırken Sağ alttan buraya Samet Parlak yazarsanız eğer bana çok büyük destek olmuş oluyorsunuz ve hiçbir şey kaybetmiyorsunuz arkadaşlar. Bir kişi demin yani şu an video izliyorsan ve desteklemediysen 2 saniyede bunu yapabilirsin. Çok basit. Hepinizin desteğini bekliyorum gençler. Ne diyoruz? Yani gençler yapmanız gereken tıkla. <laughs> Evet arkadaşlar önümüze giriş yaptık ve sizlere oyun içindeki pankartları göstereceğiz. Bildiğiniz gibi eskiden bu konforluya köpek balığı pankartları gelmişti, posterleri gelmişti. Ondan sonra oyunumuzda şu an ne var? Köpek balığı var. O zaman araba posterlerine geldiğine göre oyuna ne gelmiş olabilir Elvan? Gemi. Sence ne gelebilir Elvan peki? Teoriyle yapıyorsun. <laughs> gelebilir. Tır gelebilir. Araba gelmez. Hadi bakalım. Olur. Hadi Haydi bakalım. <laughs> tır posteri de var arkadaşlar. Onları göstereceğiz. Abi tır gelirse ben burada yemin ediyorum Ankara havası açar tır sürerim ha. Ona göre. Roleplay yaparım ha. Tamam yardım tamam. Hayır ben roleplay yapılır. Roleplay tam. videosu yaparız arkadaşlar. Fortnite <laughs> roleplay yardım. gelsin diyenler 5 yazsın. Silah pap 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 -pa atlar. Bandaj var. yok. Neydi? Geldim, ben de açtım adamları. Oğlum burada fightliyorlar lan. Elman al. 20 vurdum baya. Armor yok. 64 Helal. beyaz, bir HP. Öldü biri, biri öldü. Mermi 29 şey yok, şey yok, şey yok. Oğlum adam. mermi yok. <laughs> <mi? gülüyor> <laughs> <laughs> Aa ben aldım. <laughs> Hayır abi mermi yok. Adamla birbirimize zırtın atıyoruz. Kartı mı? Kartı mı? Nope. Öldü lan Hadi. Hadi. Bunu aldım. Hadi. <laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buraya gelen posterlerde tır var. Bir tane böyle bir yarış arabası var. Muhtemelen bu araba hızlı gidecek. Onu söyleyeyim. Adam geldi arkadan. Adam sıkıyor ya. Ne yapıyor oğlum? Bunlar çok film izlemişler <laughs> ha. Nak biri. Basıyor. Bu da nak. İki kişiyi nakladım. Beyler beyler yardım lazım. Beyaz ol Samet beyaz ol beyaz Öldü bu da Helal ki Siz kime şekil yapıyorsunuz lan <Sessizlik> Evet arkadaşlar oyundaki şeyleri gösteriyoruz pankartları gelen Bu abi burada da şey var Elato auto yani yarış pisti galiba işte bu gelecek olan yarış pisti söylediğimiz değil mi arkadaşlar evet, bu ne? Evet abi bak bence o olacak biliyor musun söyleyeyim mi abi? Bir dakika da, sen onu göstermedin Samet gelsene burada da var. Gel, Başka gel, nerede var? Gel. Dur videonun takip ediyoruz Buradaki arkadaşlar. Buradaki evde de var bütün evlerde var. Metkit var burada metkit var gel. Ha ah, burada burada Tam tamam, sana bir gösteriyorum. 2 evet arkadaşlar, aa kırmızı var, kırmızı araba. Bunun bu ne? Opel falan diyorum şimdi. <laughs> <laughs> Opel. Evet arkadaşlar, arkası bir tane kamyonet var kamyonet. Bak bunun arkasında biniliyor bence, evet. bunun arkasını binilecek. <laughs> bu i̇ki kişilik falan olacak. Tır var. Bir tane de yarış arabası var. Yani dört çeşit araba gelebilir arkadaşlar. Bakın burada da bir tane pankart var. Buradaki tır. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya binip arkadan işte Ankara havası falan çalacak atlet giyip roleplay <laughs> videosu yapacağım arkadaşlar. Tır gelsin, yapacağım. İstiyorsanız eğer beğenler etmeyin Bu da yarış arabası arkadaşlar. Görmüş. Ki, olduğunuz gibi. Bunlar oyuna gelecek. Adam var. Adam var. Abi bu adamları fightla gittikten sonra ben bir söyleyeceklerim var çok önemli şeyler. Tamam. 32. 32. Çok adam var. Çok adam, Kıziantil... adam var. Elman şeyin var mı sniper'ın Ermen Elman? 7 7 107 107 107. Şu 107. Havada uçuyor. 30 armor yok. Havadakinin. 20 oy yiyin parlak. Yiyin parlak gitti o. Şurada şurada şurada. Beyto sen onu alır mısın? Hayır alamam. Roket attım Beyto adama. Mu? 30 nak nak Beyto seni seni öldüren Hayır, nak yok. aşağıda. Abi bana yardım bana yardım. Nerede nak? Armor yok. Abi, onu? Bu da bu da 1 HP, 1 HP. Aşağı atladı Beyto sendeki. Öldü. Headshot. Helal kızım. Beyto arkadan <laughs> kaçıyor, arkadan kaçıyor bak. Evin içinde. Geldim. 115 nak. Gel nak mı? Al kartını al. Biri geliyor, biri uçuyor. Adam geldi. Oğlum Anladım harbi ya. bu ne? 16 kilimiz var ya. Solo squat Teori arkadaşlar. anlatamadık arkadaşlar. Arkadaşlar ben solo squat oynadım. Hakkınızı helal edin. Kaç kilimiz var? Kaç kilimiz var? 6. 6. Benim. Benim, 3. Benim 4. Benim 4. Oo, kır altını, altını, kır. kır. Dikkat et. Oyun bir et gel. Et gel. Öldü, öldü. Abi bu en önden gidiyor ölüyor bire ya. Tabire değil ya ilk kez öldüm. Aa sağda da adam var. Aa başı tuttuk. Aa trambolin gel gel trambolin. Bana vurdun bayağı, bayağı. Trambolin var, var, trambolin var. Gelin beyler. Var mı tramboline gelen buradaki? Dur abi campfire yakıyorum ben campfire. Beyte tamam gel. ben de geliyorum. Tamam sen de gel. Hatta harladım daha çabuk geldim ben. Lan götüm yanıyor. Üstünde durursan evet, yanar tabi. Evet gel gelin merdiven üstüne gelin merdiven üstüne gelin. Söyle tabii. Tamam abi doldu benim. 20 mermim var are mermi are mermi. Are atayım gel. Gel gel 9 tane var. At. Oha beyte at. <laughs> Hadi alana gidelim alana gidelim. Şuradan kaçtılar valla. Gördün mü adamlar önümüzde? Bu yüzden <laughs> var mı? fazla? 6 şey 1 118 Aha, 688. Sağda sağda. Sağ, sağdakilere mi gidek? Kime gidek? Abi alana gidek. Sağ gidelim, safe gidelim, dışı, sağ safe dışı. Oo sağda bayağı kalabalık. 33 23 pardon. Beyaz diyor bir tanesi. Beyaz da beyaz diyor. 25 idi beyaz. 23 vurdum bir tanesine. 24 arayalım, beyaz. Arayalım. Havada. Crackledim havadakini. Havada. Krekledim Oğlum bu ne? Kaç kişi Oo, havada? Ama. Oha. 22. Abi hangisini sıkacağız bir karar verelim. Harbi abi ya. E, en en sağdaki en arkadaki. Oğlum de. biz safe'in dışında kalacağız adamlar bize sıkacak hepsi. 23 biri crack beyaz diyor. Havuza atla, havuza atla, denize atla. Aa gayzer var, gayzer var, gayzer var. Gel. Abi gayzer dipos olmamış mıydı? Aa burada önümde. Abi gayzer ölümsüzlük bug yapabiliyor görüms bilmiyorum bir Gel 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 gel. Aa boğuluyor. <laughs> Nereye? Abi Ay, burada şey da kaldım. adam var. Burada da adam Bırak. var. Nereye gidek? Beraber kalalım beraber. Şuraya, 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 şuraya doğru, doğru, şuraya doğru. Hasan 3 kişi Ay. var burada. 3 kişi. Şuraya gel o zaman buraya. Geldim. Ben nereye gideyim? Buraya nereye? Gideyim yere. Aynen, dağına bak, dağına bak. Tamam dağalak, dağalak, Hasan'a dağalak, geldim. Hasan'a geldim. Hasan'a geldim. Yüksekteyiz, yüksekteyiz buraya Hasan gel Hasan. Ben kokuluyor bok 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 Ben de yakıyorum orayı tamam. Beni, yaktın, beni yaktın. 5 abi snipe edin. Burada adam. 117'ye de asan sana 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 gelen. Nak! Nak! Uy, fena ha vurdum. Yılanı çalıştırdım yılanı. Hop Yılan kırk! Bu da öldü. Ölecek. Gel lan üç kişiyi öldürdüm be. Uy. Helal lan. lan. Abi 3 kişi yok et. Full ettim. altın, full altın Samet. O Agu ben alayım abi. Legendary yani. Hawk vardı orada. Buraya bir tane jump pad attım. Var, balık şey. var, var. <laughs> balık var, balık var. Ama teori söylemedik ki aslında hiç. Ben ben teori. Bana doğru gel bir maçta gireriz. Ay girdi. Harbi girdi. Ya da harbi. dur söyle oğlum. Şimdi A var. Ee, hani bu e, şey, diyorduk ya yarış pisti falan gelecek. Yarışlar olacak. Ben de şey olacak. Yarış pisti olmayacak böyle şey olacak ee, özel oyun modu gelecek. Özel oyun modu olacak bence hayır ee, gelecek o çöl kısmı gelecek arkadaşlar bence oyuna Hasan sen ne diyorsun? İşte gelecek böyle özel oyun modunda böyle olacak. Beytu'nun dediği mantıklı geldi bana yarış. Ben, bence çöl, eski, eski, çöl yani. eski çöl kısmı gelecek. Eski çöl kısmı gelecek diye düşünüyorum. Beytu'nun dediği bağlantı twitter'da paylaşılmış aynen. 23 Gel abi haylin alalım. Beyto tek gidiyorsun. Yok, abi, gitme yok, abi, lan gitme, gitme gitme yavrum benim. O öldü. Nak. Beyto atacaksan at. Beraber gidelim hayırlarını alalım. At oğlum. Beyaz be? At at aya gidelim at, at. Gel Hasan. Aha sattılar. Gel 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 gel. Hayır gidiyoruz hayır gidiyoruz. Aldım hayır. Şu mı? Geldim geldim. A, roket abi bak roket. Ippis ippis. Oh yeah. Nak. Nak. Nakladım bir. Roket ne? ke. Neredeler ama? Aha aşağıda aşağıda. Ananı satayım. Nak. Haya geliyor adam haya geliyor. Yardım yardım yardım. Adam haya geliyor, haya geliyor. Ayı bot çar adam ağzına vurdu. Nak. Adamla bir fightliyoruz. Abi adam ayı aldı. Alo. Ya abi Lan dur, adam sana. Yerim. Aa adam kendini öldürdü ha. <laughs> aa! Aa bora bora. O öldüm ben. Ölmedim şey yaptım. Sen kimsin lan? Roketle atacağım şimdi oraya. Sakin olun. Alıyoruz maçı. Abi bunu. Şurada. Yardım. Göster. Tomiganla Tomiganla Yardım lazım. Kriş. Ölecek o. Roketliyorum. Helal. <laughs> Efsane bir bindi. Efsane bir maçtı. Herkesi tebrik ediyorum. 10 numaraydı. Umarım arkadaşlar izlerken eğlenmişsinizdir diyorum. Arkadaşlar bugün sizlere hem teori hem de bir gameplay oynamaya çalıştık. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir ve video beğenmişsinizdir diyorum. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 100 bin aboneye çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. 100 kod Samet Parlak. Buradan kanalıma abone olabilir. Buradan da diğer videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.